İyi akşamlar. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyen program Hukuk ve Politika'dan iyi akşamlar diliyorum. İçinde bulunduğumuz hafta İnsan Hakları Haftası. 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü ve Haftası olarak kutlanmakta. İçinde bulunduğumuz haftada İnsan Hakları Haftası. Antalya İl İnsan Hakları Kurul üyeleri konuğum. Sağımda ilk konuğum Doktor Arif Bulut, Antalya Tabip Odaları Başkanlığı'nın temsilci olarak programımızın konuğu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Diğer sağımızdaki konuğumuz ise şu an aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Konyaaltı Belediye Başkan aday adaylarından bir tanesi olan Sayın Eczacı Nuri Özkul, Hasta Hakları Derneği Genel Başkanı.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Doğru.
Diğer konuğumuz ise Tahsin Dağlı, Türkiye Sakatlar Derneği temsilcisi. Tahsin Bey hoş geldiniz.
Sağ olun.
Bugün güzel bir panel oldu. Akdeniz Üniversitesi'nde bugünkü her iki saat, bu saat ve önümüzdeki reklamlardan sonraki ikinci saatteki konuklarım panelistler idi. Oldukça verimli ve bilgilendirici bir toplantı oldu. Sayın Özkul, siz aynı zamanda panelistsiniz.
Evet, doğru.
Evet.
Konuşmacıydım.
Evet, hem kendi konuşmalarınızı hem de oradaki ortamı bir kısaca izleyicilerimizle paylaşalım ve bundan sonraki ilimizde, Antalya'mızda, güzel Antalya'mızda olan bu tür etkinlikleri nasıl daha fazla izleyiciyle buluşturabiliriz? Biraz da bu konudaki düşüncelerinizi alalım.
Elbette. Bugünkü panelimiz aslında gayet güzeldi. Özellikle öğrencilerin ilgi göstermesi çok sevindirici bir şeydi. Ancak gönlüm o güzel, muhteşem ve geniş salonda isterdim ki boş koltuk kalmasın. Biz sunucular, biz konuşmacılar her zaman karşımızdaki insan yoğunluğunu gördükçe biraz konsantrasyonumuz artar, coşkumuz artar ve daha coşarak konuşuruz. Ama yine de bence özellikle akademisyen Hukuk Fakültesinden katılımcı arkadaşımız Erdal Hocamız bilimsel, akademik bir sunum yaptı.
Erdal Hocam.
Biz de aslında panelist olmamıza rağmen bilgilenmiş olduk o sayede. Biz de tabii kendi alanımızda gerçekten her arkadaşlarımızın hepsi zaten yıllardan beri İl İnsan Hakları Kurulu üyelikleri yapıyorlar ve birikimli insanlar. Çok verimli bence, çok ufuk açıcı bir panel oldu. Dediğiniz çok doğru. Antalya'da ne yazık ki panellere, sempozyumlara halkın katılımı yoğun olmuyor. Ama bence bunun bir iletişim sorunu olduğunu düşünüyorum. Zira şu anda aslında sosyal medya çok güçlü, kullanma şansımız olan bir argüman. Ne yazık ki bu konularda bir miktar çağrı, davet konularında yetersizliklerimiz var. Aslında biz bu sene insan hakları aktiviteleri olarak çok kapsamlı şeyler yapıyoruz.
Evet. Biraz sonra ona geleceğim.
Evet.
Sayın Bulut, programımızın Antalya'mıza, bölgemize ve ülkemize de katkısı olması açısından hemen hemen değil, yasa gereği tüm ilimizde, tüm illerimizde il insan hakları kurulları var.
Evet.
Bunu Sayın Özkul'dan bunu almak istiyorum. Bu kurullar nasıl çalışır? Vatandaşlarımız bu kurullara nasıl müracaat eder? Bu işleyişi bize özetlemesini istiyorum.
Şöyle ki şimdi mevzuat gereği biliyorsunuz bütün illerde ve ilçelerde il insan hakları, ilçe insan hakları kurulları oluşturulmuştur. Yaklaşık bundan 9 sene önce filan. Buradaki oluşturma sırasında bir yönetmelik hazırlanmış ve katılımcıları kimlerden oluşacağı konusunda belirlemişler. Başta Sayın Valinin de kendi inisiyatifiyle çağırdığı insanlar var. Ben mesela giden valimiz Alaaddin Yüksel'in davetiyle katıldım.
Bir önceki.
Evet, bir önceki. Çünkü o zamanlar biliyorsunuz hastanemiz eski bir binaydı ve gerçekten Antalya ve insana, insan sağlığına, insanlık onuruna hiç yakışmayan bir fiziki yapıydı. Bir taraftan yıkıldı yıkılacak kaygıları vardı. Bir taraftan yetersizdi. Yatak sayısı azdı falan. Biz o zamanlar çok emek sarf ettik hastanenin yenilemesi açısından. O da izliyormuş bizleri. Gerçekten de takdir edip bizi ya devam edin bu şekilde, biz bu hastaneyi mutlaka yapmamız gerekiyor ama size de ihtiyacım var şeklinde bizi çağırıp konuşmuştu. Biz o zamanlar gerçekten vatandaşın ve Antalya'nın lehine olacak sağlık yatırımlarının peşine düşmüştük. Ve onu başardık Allah'a şükür. Şimdi bu mevzuata göre oluşturulan sağlık hastalıkları düzeltiyorum. İl İnsan Hakları Kurulu'nda
Kimler İl İnsan Hakları Kurulu'nda
sivil toplum kuruluşundan temsilciler var İsa Bey.
İşte
Kaç kişiden oluşur İl İnsan Hakları Kurulu?
yaklaşık 20 kişiden oluşuyor.
Evet.
20-25 kişi değil mi bildiğim kadarıyla?
Kişiyle sınırlı bir şey değil.
Kurumsal aslında. Davetler kurumsal daha çok.
Kesinlikle insan haklarını ilgilendiren tüm sivil toplum örgütlerinin temsilcileri. İnsan hakları alanında çalışma yapan,
Siyasi partilerin temsilcileri var.
Evet.
Derneklerin var. Meslek odalarının var.
yayını olan, bilimsel çalışması olan kişi ve kurumlar.
Kuruluşlar. Evet.
Yani davet edilebiliyor.
Hı hı.
Kişi sınırı yok.
Kurul, yani siyasi partilerden de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan partilerin il örgütlerinden.
Aynen öyle. Evet. Temsilcilerinden alıyor. Birer kişi alıyor.
Evet. Evet, evet.
Davet ediyor.
Nedir?
Muhtarlar Derneği Başkanlığı da doğal üye oluyor büyük ihtimal. Yani yönetmelikte
Bir ilde yönetmelik gereği Muhtarlar Derneği Başkanı da doğal üyesi oluyor.
Muhtarlar Derneği Başkanı da
Eğitimden bir kişi geliyor.
İlçelerde de böyle.
Eğitim temsilcileri.
İlçelerde de mi bu şekilde?
Tabii.
Tamam, örgütün oluşmasında sivil toplum örgütlerinin büyük katkısı var. Ve İnsan Hakları Kurulu yıl içerisinde nasıl çalışır? Hangi aylarda toplanır?
Her ay bir toplantı var İsa Bey. Biz genellikle her ayın ikinci çarşambası toplanıyoruz. Yılda 12 defa mutlaka toplanmış oluyoruz bu şekilde.
Aldığınız kararları tavsiye nedir? Aldığınız gelen şikayetler ne ağırlıkta genel olarak?
Şikayetleri şikayet kutularından toparlıyoruz veya doğrudan başvuru olursa yine İnsan Hakları Bürosu var valilikte, orası kabul ediyor. Bir de elektronik ileti yoluyla şikayetler alınabiliyor. Buraya gelen şikayetleri biz olağan toplantımızda masaya yatırıp tartışıyoruz. Bir miktarı belki insan hakları konusuna girmiyor. Evet. O girmeyenleri bazen eleyip diğerleri üzerinde çalışıyoruz. Gerekirse karmaşık konularda komisyon kurup, hatta uzmanlık alanlarına göre de komisyon oluşturup araştırmasını yapıyoruz. Birkaç yer sarkıtıyoruz konuyu.
Bu eleme yöntemini elinizde bu konuda bir rehber niteliğinde bir yönetmelik mevzuat mı var?
Yok, yine kendi içimizde kararlaştırıyoruz bunu. Yani bizi ilgilendiriyor mu, ilgilendirmiyor mu?
Evet.
Yine oradaki kurul karar veriyor bu konuya. Ama genellikle başvuruların çoğunluğuna biz aslında alanımıza girmiş olmasa da bakmaya çalışıyoruz.
Karara bağlıyorsunuz.
Çünkü kamu yararına bir başvuru varsa mutlaka bunu değerlendirip sonuçlandırmaya çalışıyoruz.
Kurul olarak siz bir karar ortaya oluşturdunuz.
Evet.
Bu kararı ne yapıyorsunuz? Yani icrai nitelik var mı İnsan Hakları Kurulu'nda?
Hayır.
Yok.
Tavsiye niteliği.
Tavsiye niteliğinde. Kamuoyuyla mı paylaşıyorsunuz yoksa
İlgili resmi kuruma raporumuzu gönderip onların bu sorun çözmesi konusunda telkinde bulunuyoruz. Ve onlardan mutlaka bu konuda geri dönüşüm istiyoruz. Yani sonuçlanıp sonuçlanmadığı konusunda, çözüp çözülmediği konusunda bilgi istiyoruz. Eğer sorun çözümlenmemişse bize göre onun da peşine yine düşüp sonuçlanması için araştırmamıza devam ediyoruz.
Aslında bu geçen yıl yasalaşan ombudsmanlık yasasının ve Türkiye'deki illerdeki bir nebze versiyonu.
Bir versiyonu diyebiliriz. Evet, yani benzeyen bir.
Hayır, mutlaka yapılıyor. Mutlaka yapılıyor.
Geçen içinde bulunduğumuz yıl içerisinde sizin çalışma takviminiz Aralık 30, yani bir takvim yılı içerisinde mi?
Evet. Evet.
Evet.
Bir takım.
Bir takvim yılı içerisinde ne kadar müracaat oldu Antalya İl İnsan Hakları Kurulu'na?
2013 yılı içerisinde demek ki bugüne kadar 36 başvuru yapılmış.
Evet. 30?
36 başvuru yapılmış. Çok düşük.
Oldukça düşük.
Çok düşük. Yani Antalya'da insan hakları ihlali herhalde çok az.
Yani
Çok az.
bu sayının bu kadar düşük olmasını zannedersem birkaç sebebini sıralayacak olursak sizlere sorayım. Sizce nedir? Sırayla alayım.
Bir kere İsa Bey şöyle söylemek isterim. Antalya Valiliğinde insan hakları ile ilgili bir bölümün varlığından çoğu yurttaşımız habersiz. En başta böyle bir mekanizmanın işleyip işlemediği konusunda bilgisizler zaten. İkincisi, valilik olduğu için resmi bir makam, oraya gidip bir şey istemek, oraya gidip bir şikayette bulunmak insanlar için bir miktar ürkütücü ya da çekingenlik yaratan bir durum ortaya çıkartıyor benim kanaatimce. Dördüncüsü, biz de en büyük sorunumuz şu, toplantı sonunda aslında bizim normalde açıklama yapmamız gerekiyor. O ayla ilgili yaptığımız çalışmayı, aldığımız kararları bir basın sözcüsü aracılığıyla, bu aslında yapmamız gereken bir şey ama ne yazık ki Antalya'da şimdiye kadar bunu pek yapmadık.
Yok mu bu şimdiye kadar? Evet. Kurulun sekreteryası var mı?
Var.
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 Valilik yürütüyor ve bu alınan kararlar ve çalışmalar da bildiğim kadarıyla web sayfasında yayınlanıyor.
Valilik yürütüyor.
Açık. Yani gizli
Evet.
Örneğin ayrı bir web sitemiz yok bunun için.
değil.
Yani
Gizli değil. Mutlaka yayınlanıyor, paylaşılıyor.
İl İnsan Hakları Kurulu'na ait bir web sitemiz yok. Yani doğrudan buna girilip bu linkten tartışma, işte iletişim sağlayacak bir şeyimiz yok.
Var biliyorum.
Evet.
Yani itiraf etmeliyiz ki evet, biz faydalı şeyler yapıyoruz.
Ben şimdiye kadar zaman zaman kendimi gözden geçirmişimdir. Acaba gelip gitmeme değiyor mu gerçekten? Kamu yararına bir şeyler üretebiliyor muyuz? Madem ki bu kadar fedakarlık yapıyoruz.
Ve açıkça söyleyeyim Sayın Özkul, 36 tane şikayet varsa insan hakları ile ilgili bir itiraz Antalya'dan ulaşmışsa o kurul bugüne kadar, sizler buradasınız ama kurul üyeleri olarak bunu Antalya Valiliği bunu gözden geçirmeli. Antalya'da 36 tane şikayet yoktur insan hakları ile ilgili ihlal.
İzin verirseniz bir şeye değinmek isterim. Biraz önce Arif Bey de aslında içimize sinmeyen yanını işin bahsetmeye çalıştı. Evet, devletin insan hakları ile ilgili bir çalışmasının olması toplumun bir kazancıdır. Ama bu tip şeyler zaten sivil inisiyatiflerin konusudur.
Yani.
Birleşmiş Milletler'in 1948'deki bu metinlerini bu hale getiren 30'a yakın bir sivil toplum kuruluşu olmuştur. Yani onların dayatması, isteği, ısrarı olmadan bu insan hakları ya da insanlığın ortak değerleri, hak denilen şeyler zaten bir bedelle ancak anılabiliyor. O yüzden de ne yazık ki olmuyor. Bunu mutlaka bir sivil toplum ayağını gerçekleştirmek lazım diye düşünüyorum.
Şimdi şu soruyu ikinci saatteki sizlerden sonra hukukçu meslektaşlarımızı da irdeleyeceğiz. Sizler kamu görevlisiniz aynı zamanda. Size yöneltmeyeceğim. Sizin buradaki
Ben değilim, bana yönetebilirsiniz. Sıkıntı yok.
o zaman yani İnsan Hakları Kurulu'nun devlet gölgesinin ortadan kalkması için kurul başkanının vali yardımcısı olmaması gerekiyor. Doğru mudur?
Katılıyorum. Olmaması gerekiyor.
Evet.
Yani biz temsil ettiğimiz kurumun adına her türlü soruya açığız.
Kendi içimize seçebiliriz aslında.
Ümit ederiz önümüzdeki günlerde İl İnsan Hakları Kurulu'nun sekreteryası öncelikle web sayfası lazım.
Evet.
Öyle mi?
Doğru.
Ondan kanun önümüzdeki süreç içerisinde bütçe getiriyor. Daha da Antalya kamuoyuyla da paylaşabilmek için evet.
İsa Bey, izin verirseniz bir ayrıntıya değinmek isterim. Bugün zaten mecliste yeni oluşturulan yani bu kurulların yerine ikame edilecek İnsan Hakları Kurumu şeklinde dönüştürüldü. Bu Başbakanlık İnsan Hakları Başkanlığı ve artık kanunla yeni bir yapılanma ortaya çıktı. Bunun 3 tanesini Cumhurbaşkanı, 10'a yakın kurul üyesi var bu kurumda. Tabii merkezden bahsediyorum. 7'ye yakınını Başbakan atıyor ve bir kişiyi de YÖK atıyor. Yani bu şekilde 10 kişilik bir yönetim kurulu, üst kurulu oluşturuluyor. Bugün de 3,5 trilyona yakın bir bütçe tahsis edildi.
İnsan Hakları Kurumu bünyesinde. Yalnız 13 ay oldu aslında bu kanun çıkalı. Henüz hiçbir icraatı yok. Zira yönetmeliği daha çıkmış değil. Yani 13 aydır bu atanan kişiler orada duruyorlar. Hiçbir şey söylemiş değiller. Herhangi bir konuda yorum yapmış değiller. Şimdi bizler de zaten valimizdeki, Antalya'mızdaki bu insan hakları kurulları da oradan gelecek yönetmeliğe göre yeniden yapılacak. Ondan sonra belki o yönetmeliğe göre çalışmaya başlayacağız. Ve de umuyorum ki biraz daha etkin, biraz daha kapsamlı, daha sonuç alıcı bir işlevsel hale gelir bu çalışma.
Tasarıda ilk örgütlenmede il ilçe örgütleri de bir bütçeye sahip olacaklar mı?
Tabii onlar da pay mutlaka sağlanacak.
Sağlanacaktır.
Evet.
Evet, evet.
Şimdiye kadar böyle bir şey yoktu.
Evet. İnsan Hakları Kurulu kurumu niteliğine dönüşecek. Önümüzdeki günlerde daha aktif bir şekilde Antalya kamuoyuyla duyurabilmek için bugüne kadar bundan sonrası için aslında kurul sekreteriyasını da programımıza konuk etmek lazımdı.
Aynen böyle. Evet.
Evet. Sizler ne diyorsunuz? Ne yapılabilir?
Şimdi İsa Bey, ben şuradan yola çıkarak size bir örnek vereyim. Ben 12 yıla yakın Hasta Hakları Derneği Genel Başkanlığı'nı yaptım. Geçen 2 sene önce kurucu genel başkanıydım. Yoğunluktan dolayı, işlerimin yoğunluğundan ve başka sivil toplum çalışmalarım olduğu için görev değişikliği yaptık. Bu süre içerisinde basından veya hak ihlaline uğradığını hisseden yurttaşlarımızdan her gün başvuru geliyordu. Düşünebiliyor musunuz? Yani ben istesem, o zaman da öyleydim zaten, her gün basındaydım. Dolayısıyla hasta hakları konusu duymaması mümkün değildi. Çünkü Hasta Hakları Derneği Başkanı sıfatımla konuşuyordum. Hatta biraz da istekli çalıştığım için 110 tane ilköğretim ve lise okulunda, öğretim okulunda konferanslar verdim. Yani düşünebiliyor musunuz? 110 okulda yaklaşık karşımda 300 kişi, üşenmedim ve bu emeği verdim. Hala da 1998'den bu tarafa, Hasta Hakları Yönetmeliği çıktıktan bu tarafa bu çalışmalar devam ediyor. Çıkın sokağa sorun, hasta haklarını biliyor musunuz diye yurttaşlarımıza, birçoğu hala haberim yok diyecektir. İletişim çok nankör bir şeydir. Dolayısıyla aslında insan hakları kavramının içselleştirilmesi, yurttaşlarımız tarafından sahiplenmesi açısından kamu kurumunda böyle bir ölçüde resmi otoritenin tek yönettiği bir konu olmaması gerekiyor. Bu niyetle ben de 10 Aralık benim kızımın doğum günüydü.
Evet.
O gün kızıma dedim ki sana bir armağan göndermek istiyorum yavrum dedim. Ne babacığım dedi. İnsan Hakları Derneği kuruyorum dedim.
Çok mutlu oldu. Ben de şimdi 10 Aralık'ta kızıma bu müjdeyi verdim. Şimdi de buradan kamuoyuna bu müjdeyi veriyorum.
Konyaaltılara
Yok, bütün Antalya'yı kapsayan bir İnsan Hakları Derneği sivil toplum kuruluşları kazandırmak istiyorum.
bütün
Bunun öncülüğünü yapacağım. Başkan olmam şart değil ama sivil toplum ayağı olmayan bir hak arama mekanizmasının toplumda işlemesi mümkün değil.
işlemez. Örgütsüz toplum çökmeye mahkumdur.
Onu demeye çalışıyorum. Zaten Birleşmiş Milletler'deki bu evrensel bildirgenin temelinde gerçekten o vardır ve katılımcı yönetim anlayışını da bütün dünyaya telkin etmiştir. Şu anda aynı zamanda bu hafta biliyorsunuz Demokrasi Haftası diye kutlanıyor. Bu yüzden artık bütün kamu kurumlarında yönetim anlayışı olarak insan odaklı ve sosyal devlet ilkesiyle katılımcı demokrasi anlayışıyla yönetim devam ediyor.
Evet. Sayın Özkul, bir kurul üyesi olarak önümüzdeki dönemde tekrar bu göreviniz devam ederse kurul üyesi olarak hedefiniz nedir? Kurul olarak hedefleriniz neler olması gerekir?
Şimdi 10 Aralık bir ölçüde dönüm noktasıydı benim için. Ben 10 Aralık'tan 10 Aralık'a kadar bir yıllık çalışmamı sonlandırmış bulunuyorum. Birkaç yıldır düşündüğüm bu dernek kuruluşuyla ilgili, yani Antalya genelini kapsayacak, hatta Türkiye'de de ulusal anlamda belki katkılar olacak İnsan Hakları Derneği'nin kuruluşu için kurul görevimden ayrılmak istiyorum. Bir de biraz önce toplantının başında söylemiştiniz. Biraz siyasi çalışmalarım var.
Evet.
Konyaaltı'nı yönetmek istiyorum.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Kısmet olursa çok umutluyum inşallah bu birikimimle orayı yönetme onuruna kavuşacağım diye düşünüyorum. Küçük bir anekdot. Buraya gelirken amcamın oğlu Mevlüt Özkul'la geldim. O Fransa'da yaşıyor. Dedi ki bizim dedi Fransa'da İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi bütün kamu kurumlarında asılı vaziyette bulunur dedi. Bir ara hatırlıyorum ben de Algan Hacıloğlu bakanken, hatta o uzun sürede insan haklarından sorumlu da o zaman bakanlık vardı galiba, değil mi? O zaman bütün kamu kurumlarına bu bildirgeyi büyükçe, yani 70'e 40 gibi basılı hale getirip asmışlardı. Eğer biz insan haklarına inanıyorsak, bunun toplum yararına, insanlık yararına olduğuna gerçekten samimice yaklaşıyorsak, aslında yapacağımız çok şey var. Yasak savma şeklindeki çabalar bir ölçüde sonuç alıcı şeyler değildir. Ben insan haklarına yürekten inanıyorum.
Bu hakların 65. yılındayız. Ancak insanı kurtaracak olan yine bu haklardır. Buna sahip çıkmak için gerçekten canla başla, kendi arkadaşlarım da var zaten bu inanca sahip. Mutlaka siyasi çalışmalarımın dışında Antalya'da ve Türkiye'de bu alanda gelişmeye katkı yapmak için çaba göstereceğim.
Evet. Sizden de son bir cümlenizi alayım.
Programımız çok farklı tartışmayla sonlandı. Oysa ben burada sağlıkta dönüşümün insanlara yansımasını anlatacaktım. Sağlık hakkını anlatacaktım. Hasta haklarını anlatacaktım. O düşünceyle gelmiştim.
Bir başka zaman başka bir program.
O zaman bana bir program borcunuz var.
<laughs> Evet.
Doğru aslında.
Teşekkür ediyorum.